Merhaba arkadaşlar. CNC makro programlama eğitim setimize başlarken bazı temel konulardan bahsedeceğimizden söz etmiştik. Dolayısıyla bazı temel konularla ilgili size bilgi vereceğiz. İlk olarak eksenlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 3 eksen bir freze kullanıyorsak adı üstünde arkadaşlar 3 tane eksenimiz vardır. Bunlardan yatay olanı x eksenidir. Bu eksene, x eksenine dik olan eksen y eksenidir arkadaşlar. Ve parçamızın üst yüzeyine dik olan eksen ise z eksenidir. Program yazılırken arkadaşlar bu eksenler kullanılır. Eğer x ekseninde bir hareket gerçekleştireceksek x ekseninin karşısına gerçekleştireceğimiz hareketin değeri yazılır arkadaşlar. X eksenini temsilen x harfi yazılır ve x ekseninde gerçekleştireceğimiz hareketin değeri yazılır arkadaşlar ve böyle x ekseninde hareket etmiş oluruz. Aynı durum y ekseni içinde geçerlidir. Aynı durum z ekseni içinde geçerlidir arkadaşlar. Yani hangi eksende hareket edeceksek o ekseni belirten harfi kullanırız. Daha sonra da arkadaşlar hareketimizin değerini yazarız. Bu üç eksenin kesişim noktası sıfır noktasıdır arkadaşlar. Bakın bu nokta X'te, Y'de ve Z'de sıfır noktasıdır. Bu noktanın sağı X ekseninde pozitif, solu X ekseninde negatiftir. Bu noktanın yukarısı Y ekseninde pozitif, aşağısı Y ekseninde negatiftir arkadaşlar. Bakın bu noktanın aşağısı Y ekseninde negatiftir. Ve bu noktanın parçanın üst yüzeyine dik olan noktalardan söz ediyorum. Dik olan eksende, yani Z ekseninde bu noktanın yukarısındaki noktalar pozitiftir. Aşağısındaki noktalar negatif. Parçaya karşıdan baktığımızı düşünürsek bu şekilde sağ x ekseninde pozitif, sol x ekseninde negatif. Bize yaklaşan bu kesişim noktasından bize yaklaşan noktalar negatif, uzaklaşan noktalar pozitif y ekseninde. Z ekseninde ise arkadaşlar parçanın üst yüzeyinin yukarısındaki noktalar pozitif, aşağısındaki noktalar negatiftir. Parça işlemek için arkadaşlar z ekseninde negatif bir konum vermemiz gerekecek halde. Gördüğünüz gibi bakın parçanın üst yüzeyi sıfır noktası zaten arkadaşlar z ekseninde. Ve parça işlemek için ne yapacağız? Z ekseninde negatif bir konuma ineceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi X ve Y ekseninden söz edelim arkadaşlar. Ne demiştik? Bu noktanın yani X'te, Y'de ve Z'de 0 noktasının sağ X ekseninde pozitif, solu X ekseninde negatiftir arkadaşlar. Bakın burada bir nokta seçelim. X'teki konumumuz 4, Y'deki konumumuz 3 arkadaşlar. Her ikisinde pozitif olduğunu görüyorsunuz. Neden her ikisi de pozitif? Bu nokta arkadaşlar orijin noktasının yani X'te ve Y'de 0 noktasının solunda. Dolayısıyla X eksenindeki işareti yönü pozitif. Aynı zamanda bu nokta arkadaşlar X'te ve Y'de 0 noktasının yukarısında. Dolayısıyla Y eksenindeki işareti de pozitif olacak. Yani bu noktanın X'teki konumu 4 artı 4, çünkü bakın 4 birim uzaklıkta X ekseninde, bakın yatay uzaklığından bahsediyorum. Bu noktanın bu noktaya yatay uzaklığı, bakın yatay uzaklığı, normal uzaklığı değil, normal uzaklık bu. Göstereyim hatta. Bu noktanın bu noktaya normal uzaklığı bu arkadaşlar. Bakın 5 birim. Biz normal uzaklığından bahsetmiyoruz. Biz yatay uzaklığından bahsediyoruz. X eksenindeki konumunu belirtmek için yatay uzaklığı kullanacağız. Kaç birim? 4 birim. Izgaralara sayarak da gösterebiliriz arkadaşlar. Görebiliriz daha doğrusu. 1, 2, 3, 4 birim. Artı 4 orijinin sağında. Peki y eksenindeki değerine bu sefer de dikey uzaklığı lazım bize arkadaşlar. Bu noktanın bu noktaya dikey uzaklığı lazım. Bakın 3 birim. X'te ve Y'de 0 noktasına göre 3 birim yukarı ızgaraları sayarak da görebiliriz. Izgaraları sayalım. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi 3 birim yukarıda. Daha net görünmesi için arkadaşlar parçamın rengini değiştireyim. Bakın bu nokta X'teki konumu 2, Y'deki konumu 3. Pozitif gördüğünüz gibi her iki değerde. Neden? Çünkü nokta bu orijin noktasının sağında, X eksenindeki değeri pozitif. Aynı zamanda yukarısında Y eksenindeki değeri de pozitif arkadaşlar. X'teki değeri 2 çünkü bakın 2 birim uzaklıkta 1, 2. 2 milimetre daha doğrusu. Her bir ızgaramızın boyutu 2 milimetre arkadaşlar. 2 milimetre uzaklığında. Dolayısıyla bu noktamızın değeri X'teki değeri kaç? 2 milimetre. 2 yani.
Y'deki değeri ise arkadaşlar bakın 1, 2 ve 3. Dikey uzaklık lazım. Bu noktanın bu noktaya dikey uzaklığı lazım. Dikey uzaklığı ne kadar arkadaşlar? 1, 2 ve 3 birim. Yani 3 milimetre. Dolayısıyla Y'deki değerine 3 milimetre. Pozitif çünkü bu noktanın yukarısında arkadaşlar bu nokta. X'te ve Y'de 0 noktasının yani bu noktanın yukarısında. Dolayısıyla bu noktanın da Y'deki konumu ne? Pozitif. Ben CNC'mi bu noktaya getirmek istediğimde ne yapacağım arkadaşlar? X'te X yazacağım, karşısına 2 yazacağım. Daha sonra da Y yazacağım, karşısına 2 yazacağım arkadaşlar. Ve böylelikle CNC'min bu noktaya gelmesini sağlamış olacağım. Tabi Z'de belli bir mesafe yükseklikte olacaktır arkadaşlar. Z'deki konumu neyse o konumdan gelecektir. Dış yüzeye çakışık olmayacaktır. Eğer Z'deki değeri 0 değilse arkadaşlar. Evet. Bu noktayı inceleyelim. Bakın bu noktanın X'teki değeri 2, Y'deki değeri eksi 3. X'teki değeri 2 çünkü noktam X'te ve Y'de 0 noktasının sağında. Dolayısıyla değeri pozitif ve 2 birim uzaklıkta arkadaşlar. Yatay uzaklığı bu noktanın bu noktaya yatay uzaklığı 2 birim arkadaşlar. Yani 2 milimetre. Bu noktanın bu noktaya dikey uzaklığı ise arkadaşlar 3 milimetre. Eksi 3 çünkü bu nokta bu noktanın aşağısında arkadaşlar. Dolayısıyla bu noktanın konumunu belirlemek için ne yapmamız lazım? Y'deki değerini eksi 3 olarak vermemiz lazım arkadaşlar. Artı 3 olarak verirsek ne olur? Bakın bu noktayı tanımlamış oluruz. Bakın bu noktayı tanımlamış oluruz. İstediğimiz sonucu ne yapamayız? Elde edemeyiz. Bu noktaya bakalım. X'teki değeri eksi 2, Y'deki değeri 3. Eksi 2 neden? Yatay uzaklığı 2 birim arkadaşlar. Yani 2 milimetre. Dikey uzaklığı ise 3 milimetre arkadaşlar. Eksi neden? Çünkü bu nokta bu noktanın solunda. Dolayısıyla değeri negatif olacak arkadaşlar. X eksenindeki değeri negatif olacak. Yatay uzaklığı ise 2 milimetre. Bu noktanın bu noktaya yatay uzaklığı 2 milimetre. Tekrar ölçü komutuyla göstereyim. Gördüğünüz gibi 2 milimetre. Dikey uzaklığı ise arkadaşlar 3 milimetre. Bakın ızgaralarımızı sayalım. 1, 2 ve 3. 3 milimetre arkadaşlar. Dolayısıyla bu noktanın bu noktaya dikey uzaklığı ise 3 milimetre. Pozitif çünkü noktam X'te Y'de 0 noktasının yukarısında arkadaşlar.
Bu nokta ise arkadaşlar bakın x'teki değeri eksi 2, y'deki değeri eksi 3. Neden? Çünkü noktam x'te ve y'de 0 noktasının solunda. Dolayısıyla x'teki değeri eksi olacak arkadaşlar. Daha doğrusu yönü eksi olacak. Değeri ise 2 mm olacak. Çünkü yatay uzaklık 2 mm arkadaşlar. Bakın bu noktanın bu noktaya yatay uzaklığı, yani bu uzaklığı 2 mm. Bu noktanın bu noktaya dikey uzaklığı arkadaşlar yine 2 mm, 3 mm. Bakın ızgaraları sayalım. 1, 2 ve 3. Dolayısıyla y'deki değer 3, x'teki değeri 2 olacak. Her ikisi de negatif olacak. Çünkü bu noktam bu noktamın solunda. Aynı zamanda bu noktam bu noktamın aşağısında arkadaşlar. Dolayısıyla y'deki değeri de x'teki değeri de negatif olacak arkadaşlar. Evet. Bakın bu nokta x'teki değeri eksi 4. 4 birim uzaklıkta çünkü. Saydığımız zaman görürsünüz arkadaşlar. Bakın 4 tane ızgaram var. Ve yatay uzaklık 4 mm. Dikey uzaklık ise 3 mm arkadaşlar. Bakın 3 tane ızgaram var. Bu noktanın bu noktaya olan dikey mesafesi 3 mm arkadaşlar. Eksi 4 çünkü bu noktam bu noktamın yani x'te ve y'de 0 noktasının solunda. Aynı zamanda y'deki konumu da negatif arkadaşlar. Çünkü bu noktam bu noktamın aşağısında. Dolayısıyla y'deki konumu da ne olacak arkadaşlar? Eksi 3 olacak. X'teki değeri eksi 8. Eksi 8 çünkü arkadaşlar 8 birim uzaklıkta bu nokta bu noktaya 8 milimetre uzaklıkta. Yatay uzaklık 8 milimetre. Normal uzaklık değil. Yani gerçek uzaklık değil. Gerçek uzaklığı ne kadar arkadaşlar? Bir görelim. Bakın 8,54 milimetre. X'teki uzaklığı yani yatay uzaklığı, normal uzaklığı değil yatay uzaklığı arkadaşlar 8 milimetre. Eksi mi artı mı? Eksi. Çünkü bu noktam x'te ve y'de 0 noktasının solunda. Dolayısıyla bu noktamın x'teki işareti eksi olacak. Ve bu noktam bu noktamın aşağısında ve x'teki işareti haliyle y'deki işareti haliyle eksi olacak arkadaşlar. 3 mm değeri. Çünkü bu noktam bu noktam 3 mm aşağısında. Bakın ızgaralarımızı saydığımızda 3 mm aşağısında olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Bakın x'teki değeri eksi 8. Eksi 8 çünkü bu nokta bu noktanın solunda ve 8 birim uzakta yatay olarak arkadaşlar. Yatay uzaklığı 8 mm. Dolayısıyla x'teki konumumuz ne olacak arkadaşlar? Eksi 8 olacak. Y'deki konumumuz ise artı 3 arkadaşlar. Bu nokta bu noktanın yukarısında. Dolayısıyla y'deki konumumuz ne olacak? Artı 3 olacak arkadaşlar. Son olarak da bu noktayı inceleyelim. Bakın x'teki konumumuz eksi 4. Y'deki konumumuz 3 arkadaşlar. X'teki konumumuz eksi 4 çünkü bu nokta bu noktanın solunda ve 4 birim uzaklıkta yatay olarak arkadaşlar. Yatay uzaklık 4 birim. Bakın 1, 2, 3 ve 4. Dikey uzaklık ise arkadaşlar 3 birim. 1, 2 ve 3. Yatay uzaklığı eksi çünkü bu nokta bu noktanın yani x'te ve y'de 0 noktasının solunda. Dikey uzaklığı ise 3 birim arkadaşlar. Yani 3 milimetre. Çünkü bu nokta bu noktanın yukarısında arkadaşlar. Dolayısıyla y'deki değeri ne olacak? Pozitif olacak. Bu noktayı da inceleyelim son olarak arkadaşlar ve işlemimizi bitirelim. Bakın burada x'in değerinin eksi 2 olduğunu görüyorsunuz. Çünkü 2 birim uzaklıkta, yatay uzaklık 2 mm arkadaşlar. Y'deki değerinin ise 3 mm olduğunu görüyorsunuz. Çünkü 3 mm yukarıda arkadaşlar. Değeri pozitif. Bunun değeri negatif, yani x'in değeri negatif çünkü solunda arkadaşlar. X'te ve y'de 0 noktasını, yani bu noktanın. Evet. Bir sonraki dersimizde bunun programını yazacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.